الرحمن الرحيم. حاميم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة.
Hikmetli iş o gecede ayırt edilir. Eğer kesin olarak inanıyorsanız Rabbinden, göklerin, yerin ve bu ikisi arasındakilerin Rabbinden bir rahmet olarak biz peygamberler göndermekteyiz. O hakkıyla işitendir, hakkıyla bilendir. Ondan başka hiçbir ilah yoktur. Yaşatır, öldürür. O sizin de Rabbiniz, önceki atalarınızın da Rabbidir.
Sibir dağından, toprak kirlerinden arındırır bir yağmur. Kutlu bir zaferdir bu ebabil dudağından. Rahmet vadilerinden boşanır ab-ı hayat. En müstesna doğuşa hamiledir kainat. Şimdi yedi A sınıfı öğrencilerinden Miner Bey günün anlam ve önemini anlatan konuşmayı yapması için buraya davet ediyorum.
Berat, Allah'ın affı ve bağışlaması, günah, borç ve cezadan kurtulmak gibi anlamlara gelmektedir. Beraat'in özünde günahlardan arınma ve Yüce Allah'ın rahmet ve mağfiretine ulaşma amacı vardır. Bu gecede Allah'ın affı ve bağışlamasının çok olacağı müjdelendiğinden bu geceye Berat Gecesi denilmiştir. Berat Gecesi Hicri aylardan Şaban'ın on beşinci gecesidir. Berat Gecesi için Arapça eserlerde Şaban'ın ortasındaki gece, mübarek gece, rahmet gecesi ve sak, belge gecesi manalarına gelen ifadeler kullanılmaktadır. Kandiller ve benzeri geceler iman, ibadet ve düşünce hayatımız bakımından kendimizi yenilememiz, geçmişimizi muhasebe etmemiz, geleceğimizi planlama ve ümitlerimizi tazelememiz için büyük bir fırsattır. Bu gecede münasebetiyle içimizdeki manevi duyguların sesine kulak vererek günahlarımıza tövbe etmeli, tüm Müslümanlar ve insanlık için Allah'a dua ve niyazda bulunmalıyız. Yüce Allah bu gecede ilahi rahmetini bol bol indirmekte, Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düm düm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düm düm bilme Yorulup ömrünün ilkbaharında kanından çiçekler açar yanında. Vurulup ömrünün ilkbaharında kanından çiçekler açar yanında. Cümle şehitlerin omuzlarında bir sabah gelecek kardan aydınlık. Cümle şehitlerin omuzlarında.
Şaban ayının on beşinci gecesi olduğunda o geceyi ibadetle geçirin. Gündüzünde de oruç tutun. Çünkü Yüce Allah bu gece güneşin batışından fecre kadar olan sürede dünya semasına rahmetiyle tecelli eder. Ve tövbe eden yok mu? Tövbesini kabul edeyim. Rızık isteyen yok mu? Rızık vereyim. Şifa isteyen yok mu? Şifa vereyim. Başka isteği olan yok mu? Ona da istediğini vereyim buyurmuştur.
Allahu Teala şöyle buyurdu. Ey Ademoğlu! Sen bana dua ettiğin ve benden affını umduğun sürece işlediğin günahlar ne kadar çok olursa olsun onların büyüklüğüne bakmadan seni bağışlarım. Ey Ademoğlu! Günahların gökyüzünü kaplayacak kadar çok olsa sonra da benden affını dilesen seni affederim. Ey Ademoğlu! Sen yeryüzünü dolduracak kadar günahla karşıma gelsen fakat bana hiçbir şeye ortak koşmamış olsan şüphesiz ben de seni yeryüzü dolusu bağışla karşılarım.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen bir rivayette ise Allahü Teala Şaban ayının on beşinci gecesini kullarını rahmetle nazar eder. Müşrikle müşahin yani kindar ve bencil bu aftan yararlanamazlar.
Allah'ım, günahkar bir sesleniştir bu. Günahların yükselemeyeceği yüce katına. Şanın ne yücedir senin ki, mülk elindedir.
Ve sen her şeye kadirsin. Kudretin her şeye gal- galiptir. Ve sen çok bağışlayansın.
Yedi göğü birbiriyle ahenk içinde yaratan sensin. Dünya semasını kandillerle süsleyensin. Senin ilmin bütün inceliğine nüfuz eder ve sen her şeyden haberdarsın. Haberdarsın benden, dünümden, yarınımdan, bugünümden.
Bir ömrü işte böyle yere savurdum. Geç. Şimdi pişman perişan gelip duaya durdum. Geçişir geleceği yüreğime aldım da kendimi avuttum, nefsimi unuttum.
Kalbimin cennetinde nefsime uyan Yüce Adem, o yüce dergaha gözlerimden seslenir. Ve Hazreti Nuh toplar kalbimde ne kadar duygu varsa. Nefsimin tufanından korumaya çalışır. Hazreti İbrahim'in ateşe atıldığı mancınık yüreğimdedir benim.
Kendisinden başka ilah olmayan Sübhan. Zalimlerden oldum ki merhamete muhtacım. Huzuruna alsan da beni böyle perişan, benim hakkımda olan hükmün başımda tacım.
Evladının acısıyla yanan bir anne kalkıp uzatırsa dergahına titreyen ellerini, bu tevbemi sunuyorum ey ellerle birlikte.
Gecenin bir vaktinde herkes istediğiyle, sevdiğiyle hemhalken, yetim kalmış bir yürek sessiz sessiz ağlarken, bakarsa bir an olsun yıldızsız gökyüzüne, Allah bir, Allah bir.
Kumların üstünde o simsiyah bedenden dökülen terlerle yıkarım tenimi. Kendisinden başka ilah olmayan Sübhan. Zalimlerden oldum ki merhametine muhtacım. Huzuruna alsan da beni böyle perişan, be, senin bana olan hükmün başımda tacım.
Allah. Nedir bu halim? Artar melalim. Söyle azali, biganemiyem. Nedir bu halim? Artar melalim. Söyle azali, biganemiyem. Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah, Allahu Allah. Kanat vururum, döner dururum, yanar kururum, pervane niye? Kanat vururum, döner dururum, yanar.
Mihrabında alemler hesabına Allah diyen sevgili. Bize lütfu ile bahşedilen kapına diz çöktük, beyat ettik. Rabbinden bize ne getirdiysen amenna. Duyduk, itaat ettik.
Şimdi sizlere
Medine-i Münevvere'ye gidin ve gidebilirseniz Medine'ye genç yaşta gidin. Gidişiniz musab gibi olsun. Henüz ayaklarınıza takılmadan dünya, henüz ruhunuz günahı tanımadan gidin.
İlk günlerdeki gibi olsun Efendimiz'e gidişiniz. Hani Hazreti Ali on yaşındaydı. Zübeyir bin Avvam on iki yaşında, Habbab bin Eret on altısındaydı. Hazreti Cafer yirmisinde. Mesleme bin Selame yirmi dördündeydi. Umeys'in kızı Esma gibi genç yaşta gidin. Hazreti Zeynep gibi saf ve temiz. Efendimizin etrafında yürüdükleri gibi siz de mescidin bahçesinde yürüyün. Melekler belki sizi onlara benzetir. Tıpkı Zeynep'in yaşında derler. Fatıma'nın yaşında, Ali'nin yaşında. Melekler sizi yaşınızla benzetsin, Allah da yaşayışınızla.
Sanki siz başka bir ümmettiniz ve Allah'a dua ettiniz. Ya Rabbi, bana bir kereliğine ümmet Muhammed'le umre yapmayı nasip et. Allah duanızı kabul etti. Şimdi siz Medine-i Münevvere'desiniz. Çevrenizde gördükleriniz peygamber misafirleri. Ev sahibinin hatırına onları hoş görünüz.
Kılabilirseniz beş vakit namazı da Mescid-i Nebevi'de kılın. Mescidin bahçesine girerken dünyanın malını da kelamını da ardınızda bırakın. Salat ve selamla yürüyün ve selametle huzura girin. Farz edin ki mihrapta Resulullah var. Ön safta sahabe ve dalga dalga ümmeti Muhammed var.
Asr-ı saadette kılınan namaz gibi olsun namazınız. Ravza-i Mutahhara'da namaz kılmak şereftir. Sanki cennette kılmış gibi olursunuz. Ama girebilirseniz Ravza İki rekat kılın, duanızı yapın ve hemen çıkın ki diğer misafirler de o şerefi kazansın.
Efendimiz nereye gittiyse o gitti diye siz de gideceksiniz. Mescid-i Kıblete, Uhud'a gideceksiniz. Mescid-i Kıbleteyn'e, hem de Kuba Mescidine. Eğer giderseniz Uhud'un hüznünü, Kıbleteyn'in itaatini, Hendek'in açlığını, Kuba'nın sevincini hissetmeye çalışın. Hele Uhud. Uhud ölmek için çok güzel bir gündü. O gün Uhud'da olamayışımıza, o gün Uhud'da ölemeyişimize ağlayın.
Medine-i Münevvere'den ayrılık vakti geldiyse, yaşadığımız ve şahit olduğumuz olumsuzlukları unutun. Belki siz yanlış görmüş, yanlış anlamışsınızdır. Sevdiklerinize Medine'yi ve Medine halkını övgünün en üstünüyle anlatın. Belki ev sahibi sizi hoş bulur da sizi tekrar misafir etmek ister. Duamız, temennimiz bu olsun. Allah'a hamd, Resulüne selat ve selam olsun.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim. İnneke leminel murselin ala sıratin müstakim. Tenzilel azizir rahim litunzira kavmen ma unzira abauhum fehum gafilun. لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. صدق الله العظيم. Amin. Ey kalplerimizin sahibi olan Rabbimiz, rahmet ve mağfiretinin alemleri kuşattığı üç aylar mevsiminin bu kutlu berat gecesinde senin sonsuz rahmetine sığınıyoruz. Sana halimizi arz ediyoruz. Bizlere merhametinle muamele eyle. Bizleri dergahından boş çevirme Allah'ım. İnayetine sığındık, kapına geldik. Hidayetine sığındık, lütfuna geldik. Kulluk edemedik, affına geldik. Bizleri affeyle Allah'ım. Azabından affına, gazabından rahmetine sığınıyoruz. Bizleri yalnız ve yardımsız, çaresiz ve sensiz bırakma Allah'ım. Sen affedicisin, affetmeyi seversin.
Affeyle bizi Allah'ım. Ey sonsuz kudretiyle her şeye muktedir olan Rabbimiz. Şu anda, şu anda tüm yeryüzünü kuşatan bir salgın karşısında senden yardım istiyoruz. Peygamberlerinin günahsız kullarının, mazlumların dualarına icabet ettiğin gibi bizlere de imdad eyle Allah'ım. Ağır hastalıklarla imtihan olurken yakarışlarına icabet ederek sıhhat ve izzet ihsan eyledin Eyüp peygamberin duasıyla sana yalvarıyoruz. Biz de musibete düçar, düçar olduk. Sen ise cesaret ve tevekkülünü insanlığa örnek gösterdiğin Ashab-ı Kehf suresi duasıyla sana niyaz ediyoruz. Ey Rabbimiz! Bize katından bir rahmet ver ve içinde bulunduğumuz şu durumda bize kurtuluş ve doğruluğa ulaşmayı kolaylaştır. Bütün dünyayı saran bu musibet karşısında bizlere inayetini lütfeyle, lütfeyle Allah'ım. Ya Rab, bütün biliyoruz ki şifası olmayan hiçbir dert yoktur. En kısa zamanda bu muvaffakiyetler nasip eyle Allah'ım. Şafi ismi celilinde tüm hastalarımıza şifalar ihsan eyle Allah'ım. Ya Rab, bu zor zamanlarda büyük bir özveriyle gece gündüz demeden çalışan hekimlerimize ve tüm sağlık görevlilerimize
Sevgili velilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Evlatlarımız da güzel bir şekilde dinledikleri için onlara da teşekkür ediyorum. Tabii ki en büyük teşekkür de burada performanslarını sergileyen öğrencilerimize. Onlar için de bir alkış alalım. Evet. Tabii bu programın kutlanmasına vesile olan e, Tuğçe Hocama ayrıca ben teşekkür ediyorum. Onun için de bir alkış alalım. Evet. Tabii Berat Kandili öğrencimizin de burada günün anlam ve önemini açıklarken söylediği gibi bir kurtuluş kelime anlamı olarak baktığımız zaman. İnşallah bu geceyi en güzel şekilde değerlendirip bu kurtuluşa erenlerden oluruz inşallah. Ee, sizlerin de dualarınızdan inşallah eksik olmasın bizler için. Dua talep ediyoruz. Tabii sevgili velilerimiz, değerli öğrencilerimiz, tabii biz planlamalarımızı hep yaparken e, kariyer planlamalarımızı hep dünya için yapıyoruz. Dünya üzerine kariyer planlaması yapıyoruz. Evlatlarımızın gelecekteki meslekleri için planlamalar yapıyoruz. Mühendis mi olsun, tıpçı mı olsun, efendim gen mühendisi mi olsun? Bunlar çok güzel şeyler. Ve öğrencilerimizi bu yolda biz tabii ki teşvik ediyoruz. Ama şunu da unutmayalım. Ahiret için kariyer planlamamızı yapıyor muyuz? Ahirette o cenneti kazanabilmek için ne kadar kariyer planlaması yaptık? Acaba bunu hiç kafamızda düşünüyor muyuz? Yani bunu da düşünmenizi bu gece sizlerden istirham ediyorum. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Hayırlı kandiller diliyorum. Bugünün anısına da e, Tuğçe Hocama bir çiçek takdim edeceğiz. Evet. Hocam teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
İhya etmek için toplanıyorsak, ötelerde de Peygamberimizin sancağı altında toplanmayı, ona komşu olmayı Rabbim cümlemize nasip etsin. Hazırlamış olduğumuz programımız burada.
Teşekkür ediyorum. Ayaklarınıza sağlık ve emeklerinize sağlık. Evlatlarımızla birlikte uğraştık ve güzel bir program çıkardık. Bir kusurumuz, bir hatamız olduysa affola. Sizlerden özür diliyorum. Teşekkür ederim. Şimdi yemekhanede bir helva ikramımız olacak.
Tamam, bekleyin beş dakika.